Lan köpek git peşimden ya.
Çok puanlı bir mod olabilir eğer yaparsan galiba.
Doğru.
Çünkü hani ilk öldürüyorsun elli galiba, bir daha öldürüyorsun yüz, ölmeden bir daha öldürdün iki yüz puan falan, öyle bir şeyler olabilir yani.
Oo. Okey.
Benzinciler ise güzel ya. Türlü gelmiyor.
Ha, o güzel evet çok. Bir tane Prison var, orası da fena değil. Orayı da beğeniyorum. Prison Break mi neydi adı? Karışık gene böyle. Sonra o şey karlı haritayı hiç oynamadık dostum.
Eğle- <laughs> Eğlenceli.
Vallahi.
Cranked.
Şu başında otuz saniye bekletmesini çözemedim hala yani. Bu neyi bekliyoruz bu?
Herkes hazır olunca on beşe düşüyor.
Anladım. Bir enteresan olmuş bu yani ama e, tabii oyun içinde kesilmemesi, kesilmesinden iyidir. Şu ana kadar hiç kesilme oldu mu? Olmadı. Sana oldu mu?
Yok.
Once you get a kill, keep killing to stay cranked.
Belki de diyorum Dedicated Server'la alakalı bir şey olabilir. Eşit eşitliyor zamanları bir şeyleri falan.
Bilmiyorum ki dostum. Da böyle büyük haritalarda cranked biraz zor olacak gibi ya.
Cranked.
Ha besbelli. Öleceğini hemen anlıyorsun kesin ya. Adamın üstüne o kadar atmama rağmen herif ölmüyor ve sen ölüyorsun.
Değil mi? Ben de arkadan sallıyordum dostum.
Abi iki tarımda işte birini öldürdüm öbürünü tarıyorum hala.
SATCOM ready. Friendly SATCOM active.
Nereye yaptınız ya yine?
Friendly SATCOM active.
Bir dakika, o nasıl oldu ya? Enteresan abi.
Cranked.
Oho.
SATCOM ready. Friendly SATCOM active. Enemy SATCOM spotted.
otuz saniye aslında fena bir süre değil ha öldürmek için.
Tamam. Benim yedi saniye kaldı ama başkası öldürüyor zaten. Hiç adam öldüremiyorum ki.
Kutulara mutulara takılıyorum abi. Kutulara falan takılıyorum orada ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Evet, yatmış oraya. Ki bıçak animasyonları uzatmasanız olmazdı yani.
SATCOM ready.
Vallahi önüme çıktınız. Önüme çıkarsanız affetmem.
Friendly SATCOM active. Enemy care package incoming.
Abi ne oluyor ya? Şuna bakar mısın ya?
Crank.
Abi adamlar çok hızlı hareket ediyor bunda ya. Selim.
Ya adam indi yok oldu.
Crank.
Adam vurduğun anda bir anda
altı saniye bakalım nasıl öleceğim. üç, iki, bir.
patlıyorsun abi.
Evet, limon.
SATCOM ready.
Lan köpek git peşimden ya.
Onu gönderme mi var acaba ya?
Cranked. We're winning this fight!
Yani herifin karnına dahi ateş ediyorum. Klasik. Aynı, her şey aynı.
SATCOM ready. Friendly SATCOM active. Friendly Trinity rocket inbound.
Ne roketi?
Trinity roket çaktı birisi.
Guard dog killed in action.
on saniye.
Bir asist de kurtarıyor.
Eyvallah.
<laughs> Ya siktir git Allah aşkına, siktir git ya.
Guard dog ready.
O kadar hızlı hareket ediyor ki herif yatıyor kalkıyor bir şeyler.
Guard dog killed in action. Enemy Oracle inbound.
Bunun şeyi kaç acaba? Kaçta bitiriyoruz? yüz mü? Herifi vuramadım abi.
Cranked. Mission accomplished. Good day's work.
Bravo Selim'cim. Var ya son anda öldürmüştün ha.
Aynen.
Patlıyormuşsun kankam. Ben izni istiyorum. Geleceğim okey.
Tamam hadi.
Sonra.